Ha. Ölüyor mu? Yaşa, yaşıyor musun?
Elif'in iki kilo fazlası var hocam.
Yemek yemek isteyen var mı dedim, yok dediler.
Ne yapacağız?
elli dört iki yüz çıkıyor.
Koydum ben oraya. Tamam, içeceği de koydum.
Sultan hocam, Elif'in rakibi var mı?
Yok.
Vardı.
Tamam, iki kilo fazlası var hocam. dörde kadar vermesi lazım.
Ne? Yarına kadar ama.
Bugün dörde kadar.
Bugün.
Ha, çekebilirler, şey değil.
Evet.
Ee, Nurullah.
Niye dikkat etmedin?
Büyük erkekler. Şuraya hemen bir imza alabilir miyim?
Seni şimdi var ya poşet giydireceğim, bak göreceksin.
Çubuk yazarsanız.
Apo.
Şey, ilaçlar öyle yapalım
Sen de.
Diğerini
yani.
Bu da
hocam kimliğini vereyim.
Yani antrenörü inanır,
Hocam. Hocam.
yarım uzatma.
orada durur.
Kimliğini
Efendim?
Onlar çekerler, video atarlar.
alın. Elif'in.
Reklam amaçlı.
Ee, şey
Siz de istiyorsanız çekebilirsiniz.
Yok, daha sonra.
Aynen o bizde.
Tartıya girersiniz.
şunu alacağız Abdullah Ateş.
Abdullah Ateş geç.
Abdullah. Kaç kilo hocam?
Abdullah Ateş kırk kilo hocam.
kırk.
Evet.
Evet. Orası bittikten sonra geçebilirsiniz.
Sporcu
Hocam sizi alalım.
Kaç hocam?
kırk bir.
kırk bir.
kırk bir üç yüz.
Biz
Bir kilo fazlası var hocam.
Kaç tane
Ben kenara ayırıyorum doğru planınızı.
kırk kilo.
Bir koşu
Yani kaç vermiştim bir bak.
Biliyorum ama kesinlikle yani kalkıp yiyemez.
Kaç çıktı o?
Yani
kırk
O da mı?
yiyemez.
bir üç yüz.
Ben yapsam onlar ben bir
kırk bir üç yüz çıktı Abdullah.
Bir saniye bekleyeceğim.
sürü kişiye yaptım.
Abdullah Ateş bir kilo üç yüz gram fazlan
Yani boşuna geldik.
Servis ne kısmı?
var.
Serkan Polat M M A.
Tamam, şimdi hangi? O da mı sizin sporcu?
Toplam on kişi.
Tamam.
Kim hangi sporcu?
Nurullah geç. Kimlik Nurullah.
Demirel.
Elif niye
Kendine
Geç.
bak diyorum ya canlı
gerçekten
Serkan hocam yetmiş yedi nokta bir.
ol, takip et, bir şeyler takip et.
Enes kilo yani şu saate kadar deneyemedim.
Ölü gibisin daha yaşamıyor musun?
Kaç kilo fazlası var?
seksen iki beş kilo fazlası var. Ben yanlış yazmışım.
Yaşamıyorum vallahi.
Evraklar tam tartılacak.
Yemin ederim bak tartıda fazla çıktılar, ne yapacağız?
Ege Çukurcu hatırlarsanız konuşmuştuk. elli altı kiloya çevirdim.
Tamam, o tamam, o da tamam.
Ben orada dedim size çıkmayın sakın. Az olsa bile az olsa daha iyi.
Ee, büyük gençler muhafazamız yanında mı hocam?
Az olsa hiçbir sıkıntımız yok hocam. Rahat.
yetmiş dört dört yüz.
Bu e- evrak
yetmiş dört dört yüz. O oldu hocam.
Baksana.
O çıkabiliyor.
Ayıp.
Öğrencim var.
Hocam ikisi
İnternetten çalıştım, öğrenci bunlardan daha iyi.
Hocam Tek başına çalışıyorum ben de.
bir saniye hocam.
Tamam.
Hem lisans hem hem master'da hem eşleştirme her şeyi tek başına yaptığım
Ee, arkadaşlar kilosunu verip dörde kadar burada olması gerekiyor.
Tamam.
için kargoyla
Kargoyla mı gelecek?
Tamam hocam. Ben halledeceğim.
göndereceğim. Bu burada bekle. Orası bittikten sonra çıkalım. Hocam bitti mi?
Evet hocam, burası bitti.
Çıkar çıkabilirsin.
Evet, M M A Federasyonu'ndan Ankara'ya maça geldik. Ve Apo'yla Elif'in hikayesi. üç aydır söylüyorum, disiplinli, kilonuza dikkat edin. Apo bir üç yüz, Elif iki üç yüz kilo fazlası geldi. Ben anlayamadım yani. Hadi koşun aslanlar. İki poşet, bir poşet altta, bir poşet üstte giydirmişim. Böyle koşuyorlar. Tam kırk dakika oldu böyle koşuyorlar. Ee, kilo verelim. Tartıya çıkalım. Tartıyı geçersek maça girmiş oluruz. Geçmezsek diskalifiye oluruz. Artık işte. Vay şampiyonlar. Aslanım benim. Elif biraz daha dişini sık, tamam. Biraz daha dişini sık. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Sonra falan diskalifiyeyle ondan sonra bir iki saatte
Yes, şimdi şey Elif Ateş geliyor.
Oo, otuz dokuz yaptık.
otuz sekiz.
elli iki nokta iki.
otuz kaç?
otuz sekiz ya da otuz dokuz. Hatırlatmanıza gerek yok hocam.
elli yedi kilo full üç kişi.
Saat üçten beri
Biz bay olmak istemiyoruz.
Tamam, büyük ihtimalle olmaz.
elli iki nokta iki.
O iş
Maç yapmaya geldik.
Kaç?
İki maç yapsın. Bana sabah Bulut, Bulutlar.
hangisinden bahsediyorum anlamadım ama İstanbul'un çoğu İstanbul'un çoğu bay, bay geçmedi.
Kıyafetlerini çıkarınca elli iki nokta üç.
Çünkü İstanbul kavga ediyorlar az, Ankara kavgası ve başka illerin onları daha fazla
Şey, hocaya söylemiştiniz bana usta.
Evet, Elif Ateş'in ve Abdullah Ateş'in bir altı iki buçuk erkek.
yapıyorlardı. O yüzden genel tamam yani öyle bir şeyler olmuş.
Tamamdır. Geçmiş olsun.
Tamam, tamam bekleyin.
Oo.
Hemen alacağız. Hatta sen küçük var ya. Bekle değil, değil mi?
Nurullah mıydı?
Hocam teşekkür ederim.
Kimliğini ver desin.
Olsun.
Başarılar.
Olsun.
Yerde diz ve tekme yok. Yerde diz ve tekme yok. Ee, yıldızlar şeyde de kask olayında da büyükler full'e kadar mecburi. Full'den sonra da full'de anlaşmalı, diğerlerinde zaten kask.
Ben kıyafetlerden hızlıca geçeyim. Hocam sen demin kask var mı dediğin için söylüyorum. Elit kategorisinde puki var, dişlik var ve eldiven var. Ve şort var. Üst çıplak. Hiçbir koruyucu yok. Sadece puki ve dişlik. Elitin dışında full'de rash guard, şort var. Kaskı demin hocam söylediği gibi iki taraf hani kabul ederse kaldırıyoruz. Ee, kavan koruyucu var. Elitle arasındaki ayrımı söylüyorum.
Light'ta yine aynı şekilde bütün kask, bütün koruyucular var. Ondan sonra ve şey e, bir detay daha, bazı arkadaşlar yanılıyor, yapıyor bunu. Full'de sakınlıkla yerde vuruş yok. Öğrencilerinize bunu özellikle söyleyin. Sadece ve sadece elitte yerde vuruş yok. Hani aramıza yeni giren arkadaşlar var. Özellikle vurguluyoruz. Elitte sadece yerde vuruş var. Bu, bunu geçen sene bir kere daha oldu. Full'de bir çocuk vurdu. Daha rakibe hiç gelmedi bile. Vurmaya yeltendi. Nevzat Hoca maçı yönetiyordu. Araya girdi. Bak rakibe gelmedi. Karşı taraf hemen ya işte diskalifiye edin falan örnek. Ya biraz iyi niyetli olalım arkadaşlar. Doğru değil mi yani? Ha şu var. Adama vurdun tabii ki kaşı açıldı, bir şey oldu. Ona da bir şey yapamayız.
Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar zaten kurallar gayet açık şeyde. Ee, sitemizde gayet açık. Herkes anlay- anlayabileceğini düşünüyorum.
Hocam full'de kilit var değil mi?
Nasıl?
Her türlü kilit serbest. Hocam tüm branşlarda kilit var.
Hocam tüm branşlarda kilit var. Yasaklı olanları da orada yazıyor. Yani hangi kategoride hangi hareket yasak orada yazıyor. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Sabah dokuzda ambulansla şunda bunda bir aksaklık olmazsa başlayacağız direkt sabah dokuzda. İlk gün mesela olabildiği kadar uzatacağız. Akşama da uzarsa biz akşam arası vermeyeceğiz. Hakem arkadaşlar değişimli yemek.